Zorluk zamanı, Tebük seferine gidilecek. Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dönemi. O zorluklar içerisinde bir ordunun hazırlanması gerekiyor. Ama sahabe-i kiram arasında da güzel bir yarış var. Diyor ya Rabbimiz ve teavenu alel birri ve takva ve la teavenu alel ismi vel udvan.
Eyvallah.
İyilik ve takva hususunda yardımlaşın. Ama günahta, adavette, düşmanlıkta, kıskançlıkta, cimrilikte, evet, bu tür kötü vasıflar hususunda yarışı bırakın yani. İyiliği, güzelliği çoğaltmak, artırmak için yapacaksanız o yarışları yapın. Fessebigul hayrat diyor. Hayırda efendim yarışın. Hazreti Ömer radıyallahu anh, Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'a karşı böyle bir e, hafif kıskançlık var içerisinde. Yani geçemiyorum onu diyor.
Evet.
Hazreti Ebu Bekir'i geçemiyorum. Resulullah Efendimiz aleyhissalatü vesselam da e, hal ortada, durum bu. Kıtlık dönemindeyiz ama bu İslam ordusunun da sefere gitmesi gerekiyor. Kim ne yapabiliyorsa hazırlığını yapsın getirsin buyuruyorlar Efendimiz aleyhissalatü vesselam. Hazreti Ebu Bekir, e, Hazreti Ömer affedersiniz radıyallahu anh diyorlar ki bu sefer ben diyor Ebu Bekir'i geçtim diyor yani.
Kesin geçtim yani.
Kesin geçtim diyor.
Evet.
Bütün malın, mülkünü neyi varsa topluyor, ikiye ayırıyor. Yarısı çoluğuma çocuğuma, yarısını da diyor götürüyorum işte ordunun teçhizatı için kullanılsın. Götürüyor Resulullah'a aleyhissalatü vesselama, ne getirdin ya Ömer? Ya Resulallah bütün malımı topladım. Neyim var neyim yok hepsini bir araya getirdim. İkiye böldüm. Yarısını sizin için getirdim. Allah yolunda infak için getirdim ya Resulallah. Ben şimdi geçtim diyor. Bakıyorlar ki birazdan Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh geliyor. Herkes merakla bekliyor. Yani Hazreti Ebu Bekir ki Peygamber Efendimizin hicret arkadaşı. Aleyhissalatü vesselamın aynı zamanda kayınpederi. Ya Sıddık-ı Ekber, herkesin yalanladığı bir dönemde o dediyse doğrudur. Ondan yalan sadır olmaz dediği sahabi, Hulefai Raşidin'de. Merakla bekliyor sahabe-i kiram. Acaba Ebu Bekir ne getirdi? Resulullah Efendimiz soruyor. Ya Ebu Bekir sen ne getirdin? Ya Resulallah dünya namına neyim var neyim yok hepsini topladım getirdim diyor. Hazreti Ömer diyor ki yine geçemedik.
Canım benim.
<laughs>